Yılında çıkmış son sorumuz. 2018'den 2024'e kadar çıkmış tüm trigonometri sorularını çözmüş bulunmaktayım bu soruyu çözdükten sonra. Başlayalım. Şimdi şöyle bir birim çember çizeyim ben. Şöyle. Tanjant neydi arkadaşlar? Şöyle teğetti değil mi? Şöyle kırmızıya döneyim. 40 derece diyor bana. Şöyle 40 derece alayım. Şurası 40 derece olsun. Bops, şuraya 40 derece diyeyim. Sinüs neydi arkadaşlar? Şurası, şu değerde değil mi? Görüldüğü üzere tanjant değeri sinüs değerinden büyük mü? O yüzden ben buraya ne diyeceğim? Tanjant 40, sinüs 40'tan büyüktür. Benim arıza B'de çıkıyor arkadaşlar. Bunu görmek kolay oluyor. B ne arkadaşlar? Sekant 40 derece diyor. Yani sekant neydi? 1 bölü kosinüs 40 derece diyor değil mi? Bir de tanjant 40 derece var. Bu da neydi? Sinüs 40 bölü kosinüs 40'tı değil mi? Yani ben şimdi şu ikisi arasındaki ifadeye bakacağım. Sinüsün, yani sinüs 40'ın, bakın şurası dedim değil mi ben sinüs 40'a? Şurası 1, burası 1. Yani sinüs 40 1 ile 0 ile 1 arasındadır değil mi arkadaşlar? Yani 1'den daha küçük bir ifadedir. Ama bakın bu 1. Yani 1 bölü kosinüs 40 sinüs 40 bölü kosinüs 40'tan daha büyüktür. Neden? Çünkü 1'den daha küçük bir sayıdır sinüs 40. O halde B dediğim arkadaş yani sekant 40, C dediğim arkadaş yani tanjant 40'tan daha büyük olmak zorunda mı? Evet, zaten şurası tanjant da aynı zamanda neydi arkadaşlar? Sinüsten büyüktü, yani A'dan büyüktü. Benim sıralamam B, C ve A şeklinde oluyor gençler. Ve sorularımız bitti. Başarılar diliyorum size. Videomu beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.